Türklerin başlangıçtan beri Türkistan'ın dışında vatan haline getirdikleri ve belli başlı kültür muhitlerinden biri yaptıkları alanların başında kuşkusuz İran coğrafyası gelmektedir. Sınırları tarih boyunca sürekli değişen, günümüzde ise Hazar Denizi'nden Basra Körfezi'ne, Afganistan ve Pakistan'dan Anadolu sınırlarına kadar geniş bir bölgeyi kapsayan İran coğrafyasıyla Türklerin teması çok eskilere dayanır. Türkler bu coğrafya üzerinden dünyanın en eski uygarlıkları olarak bilinen Sümerler ve Elamlarla yakın iletişim halinde olmuş, temel sözcük ve kavramları birbirleriyle paylaşarak tarihi bir bağ kurmuş, bu coğrafyada yeni uygarlıklar ve büyük devletler kurmuşlardır.
Daha sonraki dönemlerde Hunlar, Sasanileri yenerek onları haraç vermeye mecbur etmiş, Mezdek'in zuhur etmesiyle ülkede karmaşa ve gerginlik çıkması üzerine İran Padişahı Kubat, Hunlara sığınmış, ardındansa Hun hükümdarı Kubad'ı 30 bin kişilik bir orduyla İran'a gönderip tahtını geri almıştır. Köktürkler döneminde İstemi Kağan, Enuşirvan'la birleşerek Beyaz Hun hakimiyetine son verip onların hakimiyet bölgesini kendi aralarında bölüşmüşler. Böylece Ceyhun'un kuzey kısmı Türklerin elinde kalmış ve İpek Yolu yine Türklerin denetimine geçmiştir. Bu dönemde İstemi Han'ın kızı Enuşirvan'la evlenerek İran kraliçesi olmuştur. Türklerin İran coğrafyasına geniş kitleler halinde göçü, İslamiyet'in kabulünden sonra gerçekleşmiş ve kısa bir süre içinde İran bir Türk yurdu haline gelmiştir.
İslamiyet'in kabulünden sonra Arapçanın da etkisiyle canlanmaya ve gelişmeye başlayan Fars şiiri, Türk sultanları özellikle de Gazneli Sultan Mahmud tarafından desteklenmiş, başta Firdevsi olmak üzere birçok Fars şairi Gazneli Sultan Mahmud'a metiyeler yazmışlar. Selçukluların önce Horasan'ı, daha sonra ise İran'ın diğer bölgelerini ele geçirmesiyle Türk-İran tarihinde yeni bir dönem başlamıştır. Günümüz Tahran'ın güneyinde bulunan Rey şehrini başkent olarak seçen Selçuklular, İran, Kafkaslar, Irak, Suriye ve ardından da Anadolu'yu fethetmeyi başardılar. Bu dönemde yüzlerce medrese, cami, kervansaray, ticaret yolları ve hastaneler inşa edildi. Dönemin ilk medresesi Tuğrul Bey'in emriyle Nişabur'da yapıldı. Meşhur Nizamiye Medresesi Alparslan zamanında Bağdat'ta faaliyete başladı. Camilerin yapımında Türk çadırlarından ilham alındı. Gülpayigan ve İsfahan'daki Mescid-i Camii, Rey'de Tuğrul Bey'in türbesi, Merv'de Sultan Sencer'in türbesi, İsfahan'da Sultan Sencer Camisi ve Mirza Şah Hüseyin Vezir Camisi Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerini oluşturmaktadır.
Başkenti Tebriz'e taşıyarak Azerbaycan'ı siyaset, bilim, kültür, sanat ve ticaret merkezi haline getiren İlhanlılar, İran'ın ilk rasathanesini Maraga kentinde yaptılar. Kısa bir süre içinde Tebriz'in çevresinde yeni yeni yerleşim merkezleri oluşturuldu. Gazan Han'ın veziri Reşidettin'in emriyle inşa edilen ve günümüzdeki akademik yerleşkeleri andıran Reşidiye Külliyesi, 24 kervansaray, 30 bin ev, birkaç medrese, 2 büyük kütüphane, birkaç hamam, değirmen, dokumacılık merkezleri, kağıt üretim imalathaneleri, boyacılık merkezleri, 2 cami ve muhteşem binalardan oluşuyordu. Tebriz'de Erk Kalesi veya Alişah Camii ve Sultaniye'de Olcaytu Hudabende Türbesi de İlhanlı hükümdarı Olcaytu Hudabende'nin veziri Taceddin Alişah Tebrizi tarafından yaptırılan en önemli tarihi eserlerdendir. Bu döneme ait kaynaklar Reşidettin Fazlullah Hemedani'nin Camiü't Tevarihi, Cüveyni'nin Tarihi Cihangüşası, Şahabettin Abdullah Şirazi'nin Tarihi Vessaf adıyla meşhur olan eseri ve Hamdullah Mustevfi'nin Tarihi Güzidesi'nden ibarettir.
Ayrıca 13. yüzyılın ilk Türkçe nesir örneklerini içeren Hinduşah Nahçıvan'ın Sihahu Acem adlı eserini, Hüsamettin Hasan bin Abdül Mumin Hoye'nin Tuhfe-i Hüssam adlı Farsça-Türkçe sözlüğünü, İbn Muhanna tarafından yazılmış olan Hilyetül Lisan ve Hilyetül Beyan adlı Arapça-Türkçe-Moğolca sözlüğünü İlhanlı dönemi İran sahasında yazılmış önemli eserler arasında zikredebilir. Tarihçiliğe, bilime ve sanata büyük önem verildiği Timurlu dönemine ait mimari ve sanat eserleri oldukça çoktur. Timurlu saraylarında zengin kütüphanelerin bulunması, sadece Hüseyin Baykara zamanında 200 tarihçinin varlığı, Çağatay hanlarının kültürel geleneklerinin sürdürülmesi, Türkçenin gelişiminin devam ettirilmesi, Uygur alfabesiyle yazan bahşıların divan hizmetinde faaliyet göstermesi ve bu döneme ait olayların resmi vakainamecilerce zapt ettirilmesi Timurlu döneminin en bariz özelliklerindendir. Timurlu döneminde yapılan mimari eserleri arasında Meşhed'de Timur'un eşi tarafından inşa ettirilen Gevherşat Camisi dünyanın en güzel yapıtları arasında yer alır. Günümüzde bakımsız kalan fakat mimarisiyle dikkatleri çeken Tebriz Gök Mescit Camisi de Cihanşah Karakoyunlu'nun emriyle yaptırılmıştır.
Safevilerin hakimiyetiyle birlikte İran Türk tarihinde yeni bir dönem başlamış oldu. Bu dönemde büyük bir hızla gelişmekte olan Türk dili, İran'ın resmi devlet dili olarak kullanılmaya başladı. Siyasi ve diplomatik yazışmaların büyük bir kısmının dili Türkçe iken, Safevi Devleti'nin kurucusu Şah İsmail de şiirlerini bu dilde yazmaya, müritleriyle ana dilinde iletişim kurmaya başladı. Sarayda Alişir Nevai ve Fuzuli'nin şiirleri okunuyordu. Safevi Devleti'nin başkenti olan Tebriz, Kazvin ve İsfahan, bölgenin belki de dünyanın en gelişmiş ve en güzel kentleri oldular. Safevi başkentinin Tebriz'den Kazvin'e, oradan da İsfahan'a aktarılmasıyla birçok bilim ve sanat adamı da İsfahan'a göç etti. İsfahan'da da Türkçe, sarayın ve saraya yakın olan çevrelerin iletişim dili olarak hayatını devam ettirdi. Günümüzdeki İsfahan şehrinin tarihi eserlerinin büyük bir çoğunluğu Türk Safevi döneminin yadigarıdır. Bu dönemde de mimari, ressamlık, hattatlık, halı dokumacılık ve seramik sanatı gelişimine devam etti.
Kemalettin Bihzat, Rıza Abbasi, Mir İmad ve Amirek gibi sanatçılar yetişti. Günümüzde Britanya Müzesi'nde bulunan meşhur Erdebil Halısı, Şeyh Lütfullah Camisi, Şah İsfahan Camisi, Çaharbağ Medresesi ve yüzlerce eser Safevi döneminin ürünleridir. Ünlü ressam Muzaffer Ali'nin öğrencilerinden Devlet Kütüphanesi Müdürü Sadık Afşar, Türkçe Mecmeül Havas Tezkeresi, Divan ve Münşaat eserlerini bu dönemde kaleme almış, Aşık Kerem, Şah İsmail, Aşık Garip, Aşık Kurbani ve Köroğlu gibi halk hikayeleri bu dönemde ortaya çıkmıştır. Türk dünyasının en büyük ve en başarılı liderlerinden olup Türk dili ve kültürüne önem vererek onun gelişmesi ve yayılması için çaba gösteren Nadir Şah Afşar'ın mezar yapıtı Türkçe yazılmıştır. Hayatı büyük zaferlerle geçen Nadir Şah, dönemin görkemli bilim adamı, Türklük biliminin öncülerinden Mirza Mehdi Han Esterabadi'yi kendisine münşi seçmekle de Türk kültürüne büyük hizmette bulunmuştur. Mirza Mehdi Han, Senglah adlı muhteşem eseriyle ün kazanmış, İran'da Doğu Türkçesinin Batı Türkçesiyle birlikte gelişmesini ve bütünleşmesini sağlamaya çalışarak Anadolu, İran ve Türkistan Türkleri arasında dilsel ve kültürel bağların daha da pekişmesi için çaba göstermiştir.
İslam sonrası İran tarihinin hemen hemen tamamını kapsayan Türk devletlerinin tarihi Nadir Şah'tan sonra da devam etmiştir. Ağa Muhammed Han Kaçar'ın kurduğu Kaçar Devleti, İran'ın siyasi ve toplumsal hayatında büyük yeniliklere imza atmıştır. Bu dönemde bilimin ve sanatın gelişmesiyle birlikte modernleşme süreci başlamış, Kaçar Şahlarının özellikle de Veliaht Abbas Mirza'nın desteği ve teşvikiyle İlk matbaa, gazete, Darülfünun, postane, telgrafhane ve belediyeler faaliyete başlamıştır. İran'ın ilk Avrupa tipli ordusu Azerbaycan Ordusu adıyla bu dönemde oluşturuldu. Tebriz başta olmak üzere Azerbaycan ülkenin en gelişmiş ticari ve kültürel merkezine çevrildi. Muhammed Hoyi tarafından Veliaht Abbas Mirza'ya takdim edilen Hulase-i Abbasi, Muhammed Salih İsfahani'nin Nasıreddin Şah'a sunduğu Ettam Gayi Nasıri, Kazvinli Fethali Kaçar'ın Nasıreddin Şah'a ithaf ettiği Bihcetül Lugat veya Lügatü Etrakiye eserleri İran Türkleri arasında Doğu Türkçesi edebi dilinin önemini ve yaygınlığını göstermektedir.
1894'te İran'da yeni tipli okulların kurucusu Mirza Hasan Rüşdiye tarafından çocuklar için Vatan Dili adlı ders kitabı kaleme alınarak okullarda kullanılmaya başladı. Meşrutiyet Hareketi'nin başlamasıyla Azerbaycan, İbret, Şeker, Feryat, Hayrendiş, Ana Dili, Vatan Dili ve Ferverdin gibi onlarca Türkçe gazete yayın hayatına başladı. Teknolojinin gelişmesiyle sanat alanında da yenilikler gerçekleşti. Görkemli mimari eserler, köprüler, yollar ve medreseler inşa edildi. Başkent olarak seçilen Tahran, Türklerin yoğun olarak yaşadığı şehre çevrildi. 1924'te İngilizlerin darbe sonucunda Rıza Han'ı iş başına getirmesiyle İran'da 1000 yıllık kesintisiz Türk hakimiyetine son verildi. Türk ve Arap düşmanlığına dayalı Fars şovenizmi temelinde Pehlevi saltanatı kuruldu. Türk dili yasaklandı. Okullarda Türkçe konuşan çocuklar cezalandırıldı. Fars dili İran'ın tek resmi dili ilan edilerek diğer halkların, özellikle de İran'ın kurucusu olan Türklerin varlığı inkar edildi. Türkçe yazılmış tek bir satırın neşrine bile izin verilmedi. Türkçe askeri terimler ve yer adları değiştirildi ve asimilasyon politikası yürürlüğe girdi. Türklerin yaşadığı bölgelerin ekonomik durumu gerileyerek işsizlik arttı. Türk olmayan bölgelere göçler başladı.
İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Rıza Şah İran'dan uzaklaştırıldı. Azerbaycan Bolşevikler tarafından işgal edildi. Türk aydınlar fırsattan yararlanarak Türkçe kitap ve gazete neşrine başladılar. 1945 yılında Cafer Pişeveri'nin önderliğinde Azerbaycan Milli Hükümeti tesis edildi. İlk iş olarak Türkçe Azerbaycan'ın resmi dili ilan edildi. İlkokul çocukları için 6 ciltlik ders kitapları hazırlandı. Tebriz Üniversitesi ve Tebriz Radyo İstasyonu kuruldu. Yollar yapıldı, okullar açıldı. Türkçe yeniden canlanmaya başladı. Fakat bir yıl sonra Milli Hükümetin Tahran ordusuna yenilmesi ve destek sözü veren Bolşeviklerin ihanetiyle İkinci Pehlevi dönemi başladı. Babasının politikalarını sürdüren Mehmet Rıza Şah tekrar Türkçeyi yasakladı. Yayımlanmış olan Türkçe kitap ve dergileri toplatarak yandırma emri verdi. Türk aydınlar Tebriz'de ve Tahran'da gizli toplantılar yaparak Türkçeyi yaşatmaya çalıştılar. Şehriyar Farsça şiirlerinden elde ettiği şöhret sayesinde Haydar Baba'ya Selam manzumesini yayımlatmayı başardı. Türkçe kitaplar gizli bir şekilde ve büyük riskler altında neşredildi.
1979'da Pehlevi hakimiyetinin yıkılması ve İran İslam Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla anayasada yerel ve etnik dillerde yayın yapılmasına izin verildi. Devrimin ilk yıllarında onlarca Türkçe gazete ve dergi yayın hayatına girdi.
Yüzlerce kitap neşredildi. Türk aydınların bir kısmı Doktor Cevat Heyet'in yayınladığı Varlık Dergisi'nde toplanarak edebi faaliyete başladı. Kısa bir süre sonra Türkçe gazetelerin çoğu kapatıldı. Güncel siyasi meselelerden uzak duran, halkı maariflendirmeyi amaçlayan Varlık Dergisi günümüze kadar hayatını sürdürebildi.
1991'de Sovyetlerin çöküşü ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla Türkçe gazete ve dergi yayımında yeni bir dönem başladı ve kısa süreliğine de olsa devlete bağlı Keyhan gazetesi Yol adlı Türkçe bir dergi yayımlarken yine devlete bağlı İslami Propaganda Teşkilatı İslami Birlik adlı haftalık gazete yayımlamaya başladı. Muhammed Hatemi'nin Cumhurbaşkanlığı döneminde üniversitelerin bünyesinde birçok Türk dilinde öğrenci dergisi yayımlandı. Dergiler sonraki dönemlerde tekrar kapatıldı. Arap alfabesinin ıslahı amacıyla Varlık Dergisi öncülüğünde Türk araştırmacı ve yazarların katılımıyla iki ortografi toplantısı gerçekleşti.
Türkmenler her yılın Nisan ayında Mahtumkulu Feragi'yi anma haftasını kutlamaya başladılar. Türkiye, Türkmenistan ve Afganistan Türklerinin de katılımıyla gerçekleşen bu kutlamalar her sene daha da genişleyerek devam etmektedir. 2006 yılında devlete bağlı İran gazetesinde Türklere yapılan hakaret Azerbaycan'ı ayağa kaldırdı. Her yıl Uluslararası Ana Dili Günü'nde okullarda Türk dilinin öğretiminin sağlanması için gösteriler yapıldı, resmi makamlara müracaatta bulunuldu. İran Anayasası'nın 15. ve 19. maddelerine ve Türklerin ısrarcı taleplerine rağmen ana dilinde eğitim engellenmiş durumdadır.
Buna rağmen köklü geçmişiyle 35 milyon nüfusa sahip İran Türkleri bütün zorluklara karşın milli kimliklerini korumaya devam etmekte ve geleceğe umutla bakmaktadırlar.